Herkese merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Mecit Coşkun. Yeni bir Trabzonspor videosuyla karşınızdayım. Karadeniz devindeki son gelişmeleri dilimin döndüğünce sizlerle paylaşmak istiyorum. Öncelikle Trabzonspor belki de tarihinin en kötü dönemlerinden birisini yaşıyor. Takımın başında efsane hoca Şenol Güneş var. Kadro e, kısmen iyi ancak bir türlü senkronize olamıyor, dikiş tutturamıyor. Burada tabii ki hakem hatalarını göz ardı etmemek gerekir. Hep şunu söylüyorum. Trabzonspor İstanbul'un üç büyük takımı gibi davranmaya başladıktan sonra, ki bunu en son beIN Sport'ta gördük, bir türlü o kulvara giremiyor. Yine Fenerbahçe derbisinin devre arasında hakemi eleştiren Tolga Zengin e, maç sonrasında yayında yoktu. Nedeni kendisine söylenen e, hakemden bahsetmeyelim, maçı konuşalımdı ki Tolga Zengin de zaten buna isyan ederek veda etti. beIN Sport'un maç sonrası yayında çıkmadı. Bakacağız, göreceğiz. Bundan sonra devam edecek mi, etmeyecek mi? Hep beraber takip edeceğiz. Ancak Trabzonspor dediğimiz gibi tarihin en kötü dönemlerini yaşarken burada hakem kararlarının etkisi de büyük. Bu tartışılmaz bir gerçek. Zaten yıllardır Trabzonspor'la ilgili Trabzonspor'un bir türlü hakemlerle yıldızı barışmamıştı. Bu sezonda yaşananlar zaten tuz biber oldu. Gelelim Trabzonspor'un yaptığı on üç transfere rağmen bir türlü dikiş tutturamasına. Aslında Bordo Mavili kulüp son iki sezondur en iyi yaptığı iş forvet takviyesi. Geçtiğimiz sezon Paul Onuachu, bu sezon Simon Banza. Aslında iki futbolcunun birçok ortak noktası var. İki topçu da ligin beşinci haftasında Beşiktaş derbisiyle ilk kez forma giymeye başladı. İkisi de ilk dört maçında üçer gol attı. Ancak Simon Banza'yı Paul Onuachu'dan ayıran başka türlü özellikler var. Simon Banza yine çok uzun zaman Paul Onuachu'yu bekleyen e, Bordo Mavililer son anda Simon Banza'yı kiralamıştı. Bir yıllığına kiralandı ve satın alma opsiyonu yok. Son derece pahalı. Tam anlamıyla bir fırsat transferiydi. Tabii ki Paul Onuachu'nun geçtiğimiz sezonki efsanevi performansı sonrası Simon Banza'nın ne yapacağı merak ediliyordu. Aslında Demokratik Kongolu forvet beklentileri hiç de boşuna boşa çıkartmadı. Dediğimiz gibi ikisi de ilk, e, ilk dört maçta üçer kez rakip fileleri sarsmıştı. Baktığımızda Onuachu Beşiktaş derbisiyle başlamış. Beşiktaş, Hatay ve Pendikspor maçlarında gol atmış. Ardından Adana Demirspor'u boş geçmişti. Banza ise Beşiktaş maçıyla başladı. Ancak Beşiktaş ve Antep sınavlarını boş geçti. Konyaspor filelerini iki kez sarstı ve ardından Hatay, Hatay e, ağlarını havalandırdı. Göztepe ile devam etti ve son olarak Fenerbahçe derbisinde iki penaltı golüyle toplamda çıktığı yedi maçta altı kez fileleri sarsarak Paul Onuachu'nun ilk yedi maçına göre daha iyi bir performans gösterdi. iki sıfır bir boyundaki Nijeryalı forvet ilk yedi maçında dört kez fileleri havalandırmıştı. Bu nedenle Paul, e, Simon Banza Paul Onuachu'dan bir adım önde gözüküyor ki e, biraz daha beslenmesi halinde, kanatların biraz daha iyi çalışması halinde Simon Banza'nın çok daha iyi işlere imza atacağından hiçbir şüphemiz yok. Fizik gücüyle ki bir seksen dokuz boyunda rakip defansları son derece hırpalayan e, bir forvet görüntüsündeki Trabzonspor'un son yıllardaki pivot santforları çok önemli işlere imza atıyor. Buna da değineceğim. Dediğimiz gibi Simon Banza tam bir fırsat transferiydi. Maalesef satın alma opsiyonu yok. Şu andaki piyasa değeri tam on altı milyon euro olarak gözüküyor. yirmi sekiz yaşındaki futbolcunun. Braga'dan alınmıştı, hatırlayalım. Ee, fırsat transferi olarak geldi. Ancak Trabzonspor'la devam etme ihtimali son derece zayıf olan bir futbolcu. Çünkü e, kendisini yakından takip ediliyor ki bu sezon şans eseri Braga'da sezona başladıktan sonra Trabzonspor forması giydiği için e, kırk milyon euroluk serbest kalır maddesi bulunsa da Braga ile sözleşmesinde herhangi bir takımın bunu ödemesi halinde dahi FIFA kuralları gereği başka bir takımda bu sezon top oynayamayacak. Bu nedenle sezonu Trabzon'da tamamlaması kesin. Yani Trabzonspor'un böyle bir şansı var. FIFA üç, bir sezon içerisinde üç farklı takımda top oynamaya izin vermiyor. Maksimum iki ki Trabzonspor Banza'nın bu sezon oynadığı ikinci takım. Tabii ki akıllar, fikirler Paul Onuachu'da. Paul Onuachu Trabzonspor'u çok özlemiş gibi gözüküyor. Geçtiğimiz sezon efsanevi bir e, performans sergilemişti. yirmi beş maçta on yedi gol atıp dört de asist yaparak Bordo Mavili gönüllerde taht kurmuş bir isim. otuz yaşındaki Nijeryalı forvet. Çok uzun uğraşlar sonucu yaz döneminde transfer edilemedi ki Trabzonspor e, Southampton'a tam yedi milyon euroluk kulüp tarihinin rekoru olan bir teklif sunmuştu. Ancak Southampton on beş milyon euroda e, direttiği için bu transfer olmamıştı ki Onuachu gelmek istediğini hemen her fırsatta e, dile getiriyordu. Ancak tabii şartlar biraz daha olgunlaşmış gibi gözüküyor. Neden bunu söylüyoruz? Southampton bu sezon Premier Lig'e yükselen bir takım. Aslında e, Yükseldikten sonra da kalması çok zor gibi gözüküyor. Son derece tam anlamıyla bir hüsran sezonunu yaşıyor. Ee, doğal olarak Paul Onuachu da bu takımın bir parçası, ancak baktığımızda Southampton'la toplamda dört dakika, dört maça çıktı ve kırk iki dakika oynayabildi ki son maçta doksan artı sekizde oyuna sokuldu Paul Onuachu. Bu nedenle bir an önce Southampton'dan ayrılmak istiyor. Southampton'ın Premier Lig'de kalma ihtimali çok zayıf. Neredeyse mucizeye bağlı. Çünkü e, şu anda on dokuzuncu sırada yer alıyor. Toplamda dört puanı var. Bir galibiyet alabilmiş durumda, bir de beraberliği var ve sekiz kez mağlup oldu. E, dört pu-, dört puanı bulunan Southampton'ın Premier Lig'de kalması çok zor. Ve Onuachu'nun Southampton'la iki bin yirmi altı yılına kadar mukavelesi var. E, burada tabii Paul Onuachu'nun bu sezon son derece atıl durumda kalması değerinde düşmesine neden oldu. on beş milyon euroluk piyasa değeri on üç milyon eurolara düşmüş durumda. Southampton Onuachu'yu elden çıkartmak istiyor. otuz yaşındaki futbolcuyu göndermek istiyor. Planlamasında zaten yok. Ancak tabii ki e, Trabzonspor'la beraber, e, tra-, daha doğrusu Trabzonspor kadar iyi bir teklif sunan bir kulüp şu ana kadar yok. Onuachu, e, Trabzonspor'un e, şöyle bir özelliğinden bahsedeyim. Bordo Maviller geçen sezonun ikinci yarısından itibaren oynadığı beş derbiden, son beş derbiden bir puan çıkarabildi. Aslında Onuachu derbi maçları da çok seviyordu. E, on yedi golün, e, yani şöyle söyleyeyim, bazı e, forvetler vardır. Fenerbahçe'de vardı mesela Guiza. E, ya da e, başka isim vermek istemiyorum yanlış anlaşılır diye. Bir maçta üç gol atıp yedi sekiz maç ortalıkta gözükmeyen, devamlılığı olmayan forvetler e, mevcuttu. Ancak Paul Onuachu bu tarzda bir futbolcu değildi. E, gol attığı her maç Trabzonspor ya galip gelmiş ya berabere kalmıştı. Yani attığını vuran ve sürekli puan kazandıran görüntüdeydi Paul Onuachu. Ayrılması Trabzonspor'un gücünden büyük e, güç kaybına neden olmuştu. Bu nedenle geçtiğimiz sezon Beş, Beşiktaş'a iki gol ve Fenerbahçe derbisinde bir gol atmıştı Onuachu. Hatırlayalım, aslında kupa finalinde de Beşiktaş'a e, gol attı ancak tabii ki kupa kaybedildi. Final maçını hatırlayalım Abdullah Avcı döneminde. E, Southampton tabii ki Onuachu'yu on sekiz milyon euroya Genk'ten transfer etti. Şu ana kadar İngiliz ekibiyle on yedi maça çıkıp ne gol atabildi ne asist üretebildi Onuachu. Tam anlamıyla Southampton'la bir kan uyuşmazlığı yaşıyor. Bu nedenle devre arasında Trabzonspor'un Paul Onuachu için yeniden harekete geçeceğini e, Ve bu işi bu kez bitirmek istediğini belirtebiliriz. Şenol Güneş'in de özellikle pivot santfor istediğini belirtelim. Son yıllarda pivot santforlara baktığımızda e, hem Alexander Sörloth hem e, Andreas Cornelius, son olarak Paul Onuachu ve bu sezonda Simon Banza'yı sayabiliriz. Son derece önemli işlere imza attılar. Sörloth iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonunda tam anlamıyla kasırga gibi e, esmiş ve Süper Lig'i sallamıştı. kırk dokuz resmi maçta otuz üç gol ve on bir asiste imza atmıştı. E, Norveçli forvet tam anlamıyla Trabzonspor'un e, son yıllarda aldığı en önemli futbolcuydu. Ardından gelen Cornelius şampiyonluk sezonu iki bin yirmi bir yirmi ikide benzer bir etki yaratmıştı. kırk dokuz maçta yirmi gol atarak altıda asist yapmıştı. Tabii ki bir Sörloth etkisi oluşturamamıştı. Ardından Paul Onuachu yirmi beş maçta on yedi gol dört asist. Gördüğümüz gibi e, bu sezonda e, Simon Banza yedi maçta altı gol e, attı şu ana kadar. Yani pivot santfor özellikle Trabzonspor'da ya da Süper Lig'de daha uygun e, ve önemli işlere imza atıyor. Bu nedenle bu ekolün devam etmesi için Paul Onuachu'nun devre arasında bir e, Paul Onuachu için Southampton'a bir teklif sunulmasını bekliyoruz Bordo Mavililerden ki Şenol Güneş'in zaten Başkan Ertuğrul Doğan da açıkladı. dört bölgeye transfer istediğini biliyoruz. Orta saha, e, kanat, forvet ve Savic'in yanında bir stoper istiyor. dört bölge için çalışmalar başlamış durumda. Burada tabii Trabzonspor her ne kadar kötü gitse de Uğurcan Çakır'dan bahsedeyim. Ee, şu anda kurtarış oranıyla ki yüzde seksenlik bir kurtarış oranı var. Süper Lig'in zirvesinde yer alıyor. yirmi sekiz yaşındaki kaptan üzerinde büyük bir baskı olmasına rağmen ki e, stoper yani savunma hattının oturmadığını hatırlayalım. Bu nedenle yani e, birçok kez rakiplerle karşı karşıya kalıyor. Tehlike oluşturuyor rakipler. Uğurcan Çakır kalesinde çoğu maçta dört beş net kurtarış en az yapıyor. Bazı maçlarda bu dokuz ona kadar çıkıyor. Ee, şu ana kadar on bir gol yedi Trabzonspor ve sadece on bir gol atabildi. Ee, baktığımızda Trabzonspor'un şu anda ayakta kalan e, Simon Banza ile beraber Uğurcan Çakır'ı da sayabiliriz. Uğurcan Çakır kaptan bu sezon her maç e, yani daha doğrusu maç başı bir nokta bir gol yeme ortalamasıyla oynuyor. on bir maç, on maçta on maçın Süper Lig'de çıkılan on maçın tamamında forma giydi. Tabii ki bu e, kötü istatistikler son üç sezonun en kötü dönemini yaşıyor Bordo Mavililer. Birçok futbolcuyla yolların ayrılmasını, ayrılmasına neden olacak devre arasında. Burada Şenol Güneş'in talebeleriyle yaptığı konuşmada kader haftaları başladı. Ya oynarsınız ya da gidersiniz diyerek rest çektiğini belirtelim. Trabzonspor şu anda küme düşme hattının sadece iki puan üstünde. Yani bu yakışmayan tablonun bir an önce değiştirilmesi için e, bütün kulüp çalışıyor. Son maçta baktığımızda Eren Elmalı geldiği günden beri ki e, Kasımpaşa'dan alınmıştı. Çok ciddi maliyetler aldı, alındı. Geldiği günden beri e, sol bekin tartışmasız e, ismiydi. Yani her maçta oynuyordu. Ancak Fenerbahçe derbisinde yaptığı hatalar sonrası e, cumartesi günü Çaykur Rizespor maçında kulübeye çekilmesini bekliyoruz. yirmi dört yaşındaki sol bekin yerine Borna Barisic'in forma giymesini e, giymesi daha yüksek muhtemel gibi gözüküyor. Trabzonspor tabi komşu il Çaykur Rize ile oynayacak cumartesi günü. Ancak bu maç öncesi dış saha performansı da içler acısı. Tam anlamıyla bir kabus. Şu ana kadar dış sahada galibiyet alabilmiş değil Bordo Maviller. Toplamda on beş puan toplayabilirken şu ana kadar oynadığı maçlarda toplaması gerekirken daha doğrusu sadece dört puan alıp on beş puanı bırakmış durumda, yazdıramamış durumda. Yani dış sahada on iki puanı bulunan Trabzonspor'un iki galibiyet, iki beraberliği ve bir mağlubiyeti var. Yani cumartesi günü Çaykur Rize ki Rizespor'da zor günler geçiriyor. İki takım için de zor bir maça çıkacak. İki takım da zor bir maça çıkacak. Bu nedenle kritik bir mücadele, bir Karadeniz derbisi göreceğiz. Geçtiğimiz sezon Trabzonspor Rize'de kaybetmişti. Son derece kritik bir maç. Trabzonspor için de bir kırılma maçı. Dış sahada ilk galibiyetini almak istiyor Rizespor. E, lige galibiyetle başlasa da düşüşe geçti. E, arda da iki galibiyet alsa da bu hafta yine kaybetti. Kaybettiği için zor durumda. O da küme düşme hattında yer alıyor. E, Yeşil Mavili takım. Bu nedenle cumartesi günü bu maçı heyecan içinde e, takip edeceğiz. E, hem Abdullah Avcı hem İhsan Derelioğlu hem de Şenol Güneş şu ana kadar galibiyet alabilmiş değil deplasmanda. E, bu nedenle e, ilk siftah için sahaya çıkacak e, Trabzonspor cumartesi günü. Tabii ki Savic'in e, stoper hattına dönmesi olumlu bir gelişme. Bunu e, söyleyebiliriz. E, birkaç rakam verelim. Son iki haftada Göztepe ve Fenerbahçe'ye mağlup oldu Trabzonspor. Şampiyon olduğu iki bin yirmi bir yirmi iki sezonunun ardından en az puan topladığı ilk on haftayı yaşadı. Ee, dediğimiz tablo nedeniyle Trabzonspor bir çıkış arıyor. Zor bir durum. Tabii ki Şenol Güneş kendi yapmadığı transferlerle, kendi almadığı futbolcularla bir yol çizmek, bir yükselişe geçmek istiyor. Ee, ancak şu ana kadar bunu başarabilmiş değil. Ancak özellikle şunu da belirtelim. Trabzonspor'un Fenerbahçe derbisindeki maça çok iyi başlaması, bir direnç göstermesi, e, ileriye dönük olarak umutları arttırmış durumda. Trabzonspor savaştı. Evet, skor anlamında e, kaybetse de bir savaşan, bir mücadele eden, bir terleyen takım görüntüsü sergilemesi hem Şenol Güneş'i hem de taraftarı kısmen memnun etmiş gözüküyor. Bu nedenle Trabzonspor'un Çaykur Rize maçıyla beraber bir yeni bir kazanma alışkanlığı elde etmesi, bir galibiyet almasını bekliyoruz.
Videomuzu sabırla sonuna kadar izleyen herkese teşekkür ediyorum. Lütfen kanalımıza abone olmayı, bizleri takip etmeyi ve en önemlisi de yorumlarınızı, düşüncelerinizi videoların altında yazmayı ihmal etmeyin. Görüşmek üzere. Herkese bir kez daha iyi akşamlar, iyi geceler diliyorum.